Allah, Bismillah. Hüseyin, aklımı alıyordun ha. Bu ne?
Yeni girişimimiz vatana millete hayırlı uğurlu olsun Şevket abici.
Bu ne?
Madalya abi.
Madalya.
He.
Mahallenin manavı. Manav madalyası mı taktın bana?
Evet abi. Sen demiyor musun bana girişim gözlem gerektiren bir şey diye?
Evet.
Ben de etrafımı şöyle bir gözlemledim ve şöyle düşündüm abi. Bizim çocuklar sürekli yarış yapıyorlar değil mi?
Evet.
Her yer yarışma doldu abi. Bunun birincisi var, ikincisi var, üçüncüsü var, mansiyonu var. Epey derece var ya abi. Bunlarda ne gerekiyor? Madalya ve plaket. Ben de o yüzden bu işe girdim abi.
He. İyi de ben yarışmaya girmedim ki Hüseyin.
Gerek yok zaten abi, boş ver. Zaten farkındaysan mahalledeki tek manav da sensin. Direkt birincisin.
Sağ ol. Bir plakette kendine taksaydın be Hüseyin.
Aslında doğru söylüyorsun abi. Böyle bakınca mahallenin tek girişimcisi de benim yani.
Ve en çok da batanı sensin kardeşim. Bu ödülü hak ettin bence.
Heves kırmak yok abi.
Yok, heves kırmıyorum.
Heves kırmak yok ya. Bu sefer farklı olacak diyorum abi. Yeni nesli çok güzel yakaladım diyorum ya.
Hüseyin. Madem bu işe girdin, ilk siparişin de benden olsun.
Doğru yoldayım abi ya. İlk siparişimi aldım abi. Hissediyordum abi. Doğru yoldayım ya. Ne oldu?
Yaklaş. Gel gel. Şimdi ablama gidiyoruz.
Çocuklar, bütün gün böyle somurtmayacaksınız değil mi?
Mümkünse ben böyle birkaç gün boyunca somurtacağım hocam. Bu sefer kesin yeniliriz diyordum.
Ne güzel işte.
Alın işte. Bir hocamız vardı, o da gitti elimizden. Ya o da nereden çıktı? E tabi, o da haklı. İki kez ard arda yenildik. Ben hoca olsam ben de kazanan tarafın hocası olmak isterdim.
Hocam bizi bırakıyor musunuz?
O nereden çıktı?
Evet Tonguç, o nereden çıktı?
E yenildik diyorum. Hoca ne güzel işte diyor.
Güzel işte. Ne yapabileceğinizi, eksiklerinizi gördünüz.
Ama hocam hızlarını da görmüş olduk. Üstelik virajlarda da yavaşladılar. Ya ona rağmen nasıl bu süreyi yaptıklarını hala anlayamadım.
Buna biraz daha çalışalım. Belki tekerleklerin yapısı etkilidir.
Çocuklar, nasıl geçti yarışma bakalım?
Kötü. Maalesef yenildik Özdemir amca.
Peki o zaman şunu söyleyeyim. Yenseydiniz ne yapacaktınız?
Şimşek araba yarışına katılacaktık.
Anladım. Onu da kazansaydınız. Ya sonra?
Sonra...
Sonra havasını mahallede atardım.
Yani arabanızı geliştirmek için çalışmaz mıydınız?
Yani araba zaten birinci olmuş. Daha neyini geliştireceğiz ki?
Çocuklar, teknolojide en iyisini yapmak diye bir şey yoktur. Sürekli geliştirmek vardır. Mesela ilk telefon çıktığında sadece konuşmaya yarıyordu. Ama geliştirildi, çok daha iyisini kullandık. Zaman geçtikçe daha da iyisi yapılacak.
Nasıl yani? Yenilmemiz iyi bir şey mi?
Daha iyisini yapmak sizi motive ediyorsa evet, iyi bir şey. Teknolojide tam bağımsızlık ve liderlik hedefimiz olmalı. O zamana kadar çalışmaya devam etmeliyiz.
Çok doğru bir şey değindiniz Özdemir Bey. Ben de tam bunu anlatmaya çalışıyorum.
Hadi bakalım çocuklar. Eğer bir şeye ihtiyacınız olursa bizler buradayız. Kolay gelsin.
Görüşürüz.
İyi günler.
İyi günler.
Çocuklar benim de gitmem gerekiyor. Yarın haberleşiriz, tamam?
Tamam hocam. Biz ofiste biraz konuşacağız.
Tamam. Ama unutmayın, bir şey olursa önce bana haber veriyorsunuz. Anlaştık?
Tamam hocam. Tamam hocam.
Tamam, hadi görüşürüz.
Kamil nasıl gidiyor?
Süpermarket kapalı olduğunda işler çok iyi. Çok iyi. Hep söylemişimdir. Süpermarketsiz bir hayat çok daha neşeli.
Söyledin, vallahi söyledin, şahidim ben. Ay! Ay ne bu Hüseyin?
Hak ettin Hasret abla bunu. Ödülü yan masadan yolladılar.
Aa, <laughs> o maydanozdan beklenmedik hareketler bunlar. Ne yazıyor içinde? Ay açamadım, yardım etsene.
Yılın en gıcık ablası yazıyor.
Ama sürprizi kaçırdın Asuman abla.
Okuyacaktı zaten.
Ha, demek öyle. Birileri benim gibi ablayı bulmuş. Kıymetini bilmiyor ha, öyle mi?
Sizin aile içi ilişkilerinize değil de benim yeni girişime odaklanırsak Hasret abla. Madalya ve plaket işine girdim abi. Bu konuda herhangi bir şeye ihtiyaç duyarsanız hizmetinizdeyim.
Hüseyin ben kime madalya takacağım, kime plaket vereceğim? Yılın embesil ineğine mi?
Ya çocuklar bugün bir yarışmaya katılmışlardı ya. Onlar için hazırlarsınız bir şeyler.
Ha, o yarışı kazanamadı bizimkiler. Aslanlar kazandı.
Asuman Hanım, sizin bu mahallede dolaşan bir klonunuz mu var yoksa siz bir yapay zeka mısınız? Bunu çözeceğim. Çözeceğim ve suratınıza haykıracağım. Ama o gün gelene kadar çözümsüzüm.
Ben bunu sana soracağım maydanoz, soracağım.